Arkadaşlar selam, yeni bir KeyDrop videomuza hepiniz hoş geldiniz. Açıklama kısmında elli bin lira değerindeki üç tane bıçak çekilişimin linki var. Eğer katılmak istiyorsanız linke tıklayıp sizler de katılabilirsiniz. Ayrıca Get Free bölümünden yüz koda F B B yazarak her bakiye yatırmanızda yüzde on bonus kazanabilirsiniz. İlk kullanımınızda da bedava elli sent bakiye veriyor. Onunla kasa açabilirsiniz. Şimdi gelelim güzel bir kasa savaşına başlayalım arkadaşlar. Bu arada e, videoda yaptığımı zannederek ben gittim iki tane kasa savaşı oluşturdum. Bakalım kazanmış mıyız? elli tane F B B T V kasasından koymuştum. Bakın abi, kişi başı üç yüz dolar vermiştik. bir, iki, üç, dört, beş, beş, beş tane bıçak çıkmış. Ortadaki bot bin üç yüz dolar kazanmış abi. İnan bin dört yüz hatta. Bir tane daha kasa savaşı oluşturmuştum. O da yüz altmış sekiz dolarlık dört kişilik oluşturdum. Onu da ben kazanmışım. Yine bin dolar gelmiş. Bir sürü bıçak çıkmış yani. F B B T V kasasıyla videomuza başlayalım. Ee, bakalım kendi kasamızdan bıçak çıkarabilecek miyiz? Kasa savaşı değil, direkt açmayı tercih ediyorum. Şöyle beş tane açtık, zarar ettik. Bir tane daha beş tane açtık. Yine zarar ettik ama bakiyemizin yarısı geldi. Bir tane daha açıyorum. Bakiyemizin yine bir kısmı geri geldi. Bir bıçak, iki tane de item aldık. Her türlü kârdayız. bin dolarla başlamıştık. seksen dört dolar kâr ettik. Kendi kasamızı bırakıp şimdi sitede olan kasalardan açmaya devam edebiliriz. Şimdi bakalım kasa savaşı oluşturan var mı? Yokmuş pahalı bir kasa savaşı. Hemen kendi kasa savaşımızla devam edelim. Biliyorsunuz bu kasa yeni geldi ama tırt olduğunu düşündüğüm için açmayacağım. O yüzden eski kasalardan olan Serpent kasasıyla videomuza ikinci bir kasayla devam ediyoruz. on tane Fire Serpent kasasından koyuyorum. Direkt iki versus iki modunda kasa savaşını başlatıyorum. Bakalım iyi bir para kazanabilecek miyiz? Kişi başı altı yüz dolar verdik. Her bir kasa elli dokuz dolar. Her ikili yüz yirmi dolar olmak zorunda. Aksi takdirde zarar. yüz yirmi dolar olması gereken yirmi altı dolar oldu mesela. yüz dolar zarardayız. Yine zarardayız abi. Çok kötü gidiyoruz şu anda. iki yüz kırk dolar olması gereken şey kırk altı dolar. Yani iki yüz dolar zarardayız. Umarım böyle devam etmez. Bir anda yüz elli yediye çıktık. Fena değil. Kötünün iyisi diyebiliriz ama maalesef kötü devam ediyoruz. Acilen pahalı bir bıçak veya item çıkması gerekiyor. Yoksa bu kasadan katlamamız çok zor ihtimal. Hala bakiyemizin e, yarısı bile çıkmadı. Kasaların yarısı bitti. Gerçekten kötü gidiyoruz ya. Umarım son anda bir bıçak falan çıkartır. Öne geçer, karımızı ederiz. Öndeyiz ama sevinemiyorum çünkü kasa savaşını kazanırsak zarar edeceğiz. Kaybedersek komple zarar zaten. Ama kazanmanın da bir artısı olmalı diye düşünüyorken inanamıyorum. Abi bize altı yüz dolar karşıya sekiz yüz elli yedi dolar item çıktı ya. Oley be, bir tane daha çektim. Aynısından bir tane daha çektim abi. A W P Lightning Strike iki tane üst üste. Bunun olasılığı ne kadar azdır biliyor musunuz abi? Mükemmel bir kasa savaşı kazandım. Kişi başı altı yüz dolar verip bin beş yüz dolar aldık. Neredeyse üç katı. Harika abi. Envanterde kalsın. Az sonra zaten upgrade deneyeceğim. Çünkü envanterde bayağı bir çöp item oldu. Onları upgrade yapacağız. Güzel bir eldiveni çek çevirip o eldiveni çekeceğiz arkadaşlar.
Şimdi dört yüz seksen beş dolar bakiyemiz var. Bununla da güzel bir kasa savaşı başlatmak istiyorum. Holly Jolly kasası duruyor mu? Maalesef durmuyordu galiba. Şu Jungle Action'dan bir beş tane değil altı tane koyalım. Bu sefer Underdog açacağım çünkü inanılmaz şanslıydık. Çok pahalı itemler çektik. Belki bunu da kötü itemler çekeriz diye düşünerek Underdog modunda açtım. Umarım kazanan biz oluruz. Hadi bakalım. Ee, katlamaya ihtiyacımız var. Çünkü upgrade ile pahalı bir eldivene deneyeceğiz dostlar. O yüzden gerçekten katlamamız çok güzel olacak bizim için. Süper bir vulkan çıkardılar ama maalesef öne geçemediler hala. Evet, pahalı çıkaran biz olduğumuz için şu an karşı taraf bayağı bir önde. Ama belli olmaz. Bir tane şu mesela Factory New'den onlar da çıkartırsa hadi Factory New olsun. Bu kadar be. Öne geçtik bir anda görmüş olduğunuz gibi. Son üç kasa kaldı. Bu arada inanılmaz iyi açımlardı. İnanılmaz iyi. Bak otuz dolar kasadan altı yüz seksen beş dolar çektiler. Taktik budur abi. Bak arda arda kasa savaşı kazandık. Direkt underdog modda açtım. Yine kazanmaya devam ettik. iki yüz yirmi sekiz dolar verip sekiz yüz yetmiş aldık. Neredeyse dört katı diyebiliriz buna. Ama yanlışlıkla çıkardığım her şeyi sattım. Bu yüzden bayağı bir üzgünüm şu an. Çünkü upgrade yapacaktık. Neyse, envantere tıklayalım. Çöp itemlerden bir upgrade'imizi yapalım. Daha sonra zaten itemler azaldığında pahalı bir upgrade deneyeceğiz. Hedge Maze eldiven var bir tane. Ona deneyeceğim ama yüzde altmış şansa nasıl yanar bu? Harbiden yanması inanılmaz saçmalık oldu. Şöyle bir dört tane beş tane bıçağı da koyuyorum. bir buçuk x'ten daha aza basmak isterdim. Fakat böyle bir denemek istiyorum arkadaşlar. Az önce sağa bastığım için bu sefer sola basacağım. Şükür geldi bu sefer. Güzel. Çok güzel. Hatta şu eldiveni bir denesek mi acaba? Düşük float gelirse kar edebiliriz ama hiç denemeyeceğim. Ben direkt Hedge Maze eldivene upgrade'imi basacağım arkadaşlar. Bu eldiveni gerçekten çok istiyorum. Yani eğer site bana düşük bir float'ta gönderirse net olarak bu eldiveni çekip yeşil envantere geçmeyi düşünüyordum. Umarım gönderirler. Şöyle şansımızı yüzde altmış bir yapalım. Trabzonlara selam olsun. Galatasaray beş bir yendi ama yüzde altmış bir şansla denemek istedim. Az önce sol geldi iki kere. Bu sefer sağa basıyorum ve ve dur artık, dur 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 dur. Süper geldi. Geldi geldi geldi. Çok güzel abi. Şu eldiveni bir çekelim. Bakalım düşük float gönderecekler mi? O esnada da e, sizlere zaten gösteririm ben güzel envan. Eğer güzel bir e, float'ta gönderirlerse zaten sizlere videonun sonunda gösteririm. Çünkü göndermede biraz zaman alabiliyor. Açıklama kısmında çekilişin linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. F B B kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar.